İki sarı vardı. Ne ver? Ne aldık? Ne veriyorsun? Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Ortalama iki bin altı yüz seksen üç elmasımız var ve bu elmaslarla beraber sizlerle beraber güzel bir elmas harcama yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, şans otomatına kaos etkinliği geldi. Zaten bu M on dördü sizlerle beraber çıkarmıştık. Ve sırada geldi bu kaos etkinliğine. Yine bu kaos etkinliğini de sizlerle beraber çıkartacağız. Tabi arkadaşlar, kaos etkinliğine geçmeden önce sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımıza büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar, şans otomatına geçmeden önce bu boya pesi seviye yüz elliye kadar tamamladım. Zaten ben boya pesi sizlerle beraber eski kanalımda açtığımda şöyle seviye kaça kadar toplamışız? Seviye otuz beşe kadar toplamıştık. Şimdi ise yüz elliye kadar topladım. Ve bugün bunu sizlerle beraber hepsini toplayacağız. Şöyle tümünü al dediğimizde arkadaşlar kıyafetimizi aldık. altı tane parçamız var. altmış tane parçamız var. Güzel. yirmi silikü parçası. Burada bir adet ifademiz var. Yine burada bir adet sırt çantamız, söf tahtamız vesaire. Tırfanımız. Şöyle diğer ödüllere hızlıca bir göz atayım arkadaşlar. Zaten burada yalı çapkını kalıcı deseni de aldık. Evet ya işte ödüllerimiz kısaca bu şekilde arkadaşlar. Hepsini toplamış olduk ve içerisinde de iki bin dört yüzde altın verdi bize. Tamam, bunları hepsi kasaya gönderelim bir. Arkadaşlar hemen şöyle bir laboratuvar kısmına bir girelim. Terziye girdik mi? Boya pes. Evet, elektrik burada. Kaç parçamız var? altmış altı parçamız var. altmış altı parçaya direkt şunu açalım ya. Ya buradan da bir setimizi de açmış olalım sizlerle beraber. Evet, geriye bir bu set kaldı. Bir de iki parçası kaldı. Bunda artık mistik mağaza gibi etkinlikler gelirse oradan doldururuz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bir şans otomatına girelim arkadaşlar. iki bin altı yüz seksen üç elmasımız var. Ve bin elmas harcamış olduğumuz takdirde dört tane büyük ödülden bir tanesini veriyor. Ya ifadeyi ya gardiyanı ya da şunları verecek. Arkadaşlar ben buradan daha çok şu ifadeyle gardiyan istiyorum. Zaten bugün iki bin elmas kadar bu etkinliğe elmas basacağım. Ve bu iki bin elmasla beraber de ifadeyle beraber gardiyanı almaya çalışacağım diyelim. Evet, hemen direkt şöyle bir on artı bir çevirmemizle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Tabi daha uygun bir fiyata çıkartabilirsek benim için çok iyi olur ama başlangıcımız kötü çıktı çünkü hiçbir sarı eşya vermedi.
Ve hepsinde silah kutusu ve teçhizat verdi. Bunda veriyor mu sarı bir şeyler? Bir tane sarı, iki tane sarı var. Güzel. İki sarı vardı. Ne verdin? Güzel gitar aldık. Gitarımız yoktu. Bir sarı eşya daha verdi bize. Ha evet. Onda şu loot sandığı vermiş. Tamam. dört yüz elmas harcadık. Şu anda altı parçamız var. Dediğim gibi ben burası için iki tane eşya için iki bin elması gözden çıkardım. Bir sarı daha çıktı. Neymiş o sarı? Tamam, sırt çantası bize güzel. on parçayı aldık. O zaman şöyle bir onlu çevirme daha yapalım. Buna veriyor mu? İki tane sarı gördüm. Güzel. İki sarı olması güzel arkadaşlar. Yani sarılar parça demektir. Parçalar da her zaman işime yarar. on parçada, on beş parçada buradan aldık. Şimdi kırk dört çevirme. Bu çevirmeden sonra bize bir tane ödülü garanti şekilde veriyor. Hadi. Gardiyanı ver. Gardiyanı çok istiyorum. Ne aldık? Güzel, güzel. İfade de hoşuma gitmişti. Tamam. Hiç sıkıntı yok. İfade de güzel. Evet, şimdi otuz altı parçamız var. Şimdi arkadaşlar oradan gidip de bana mamayı falan verirse gerçekten sıkıntı yani. Şu mama şeklinde olan yoldaş kutusunu veya da beyzbol sopasını verirse sıkıntı. beş parça kırk bir. Moral bozmaya gerek yok. Hadi. Sarı verdin. Bak sarı olarak şu el bombasını verdin bana. Şimdi Lucky yirmi yedi. Kaç parçamız var? kırk altı parçamız var. Hadi bir bismillah. Güzel. iki tane sarı var içerisinde. Ne veriyorsun? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir parça da alıyoruz. on beş parçamız var. Çok güzel ya. Şu gardiyan gerçekten istiyordum. Ve arkadaşlar bin sekiz yüz elmasa gardiyanla şu ifadeyi aldık. Bu çok güzel. Kaç parçamız var? altmış bir parçamız var. İlk önce şu aldığım eşyalara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Zaten burada boya pesimizin seti falan var. Onları es geç. Onlarla işim yoktur. Evet, şöyle ifadelere geldiğimizde bir bu ifademizi aldık. Bir de bunu. Evet, hemen şu ifademizi şöyle kalbin olduğu yere koyalım bir. Şöyle koleksiyona baktığımızda koleksiyonda neler çıkarmışız? Boya pesteki sırt çantamız var. Şöyle söğüt atana girdiğimizde evet. Burada yine boya pes içerisinde olan ödüllerimiz var. Araçlarda ise yine birkaç araç desenini çıkarmışız. Şöyle diğerlerine bakalım arkadaşlar.
Evet, sihirli küpümüz yüz yirmi iki tane olmuş. Bunu da sizlere yine bir video içerisinde takaslarız. Evet arkadaşlar, buradaki eşyalarımız da üç aşağı beş yukarı bu şekilde. Hemen şöyle bir cephanelik tarafına da girmek istiyorum. İlk öncelikle tabancalardan ne çıkarmışız? Aa, şu M beş yüz desen doğru. Bu boya pes içerisinde vardı. Buna ver altı tane de M beş yüz desen oldu. Yakına girdiğimizde ise burada şu gitarı çıkarmışız ya. Bu gitar zamanında arkadaşlar bu gitarı çıkartamamıştım. Tekrardan gelmesi güzel oldu. Bunu da koleksiyonumuza ekledik. Yine burada boya pesten bir tırfanımız var. Hemen şöyle bir el bombasına geldiğimizde yine bu arkadaşlar kedinin lütfü gardiyanla sizlerle beraber çıkarmıştık ve o günden beri bunu kuşandım ve bugünden sonra da bunu kuşanacağım. Gerçekten bak, önü için ayrı animasyon yapılmış, arkası için ayrı animasyon var arkadaşlar, görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel bir gardiyan deseni. Bu, bu gardiyanı da almak çok istiyordum. Hesabımda gördüğüm için mutlu oldum arkadaşlar. Evet, bir parçalarımız kalmıştı. Hemen şöyle bir şans otomatına girelim arkadaşlar. Şans otomatına girdiğimizde ise şöyle takas kısmına geldiğimizde şimdi elli parçaya şunu alabilirim. Gerçekten bunu gelmesini hiç istemiyordum. Yani şu iki ödülün gelmesini istemiyordum. Gerçekten büyük ödüllerin gelmesini istiyordum. Öyle de oldu arkadaşlar. Ya buradan şu beyzbol sopasını ya da şu loot sandığını. Yani loot sandığı bayağı bir loot sandığımız var. Yani bunu kuşanmam kesinlikle ama belki şu beyzbol sopasını kuşanabilirim yani. Böyle elde duruşu da tatlı bir sopa. Onun için elli parça buna takas yapalım. Gerçekten çok güzel oldu. Geri kalanı da ne alabiliriz? Hadi üç tane de şu silah kutusundan alalım. İki parçamız kaldı. Şu iki parçaya da iki tane şundan alıp parçamızı tamamlatalım arkadaşlar. Ve buraya geldiğimizde bak burada üç tane kutumuz varmış. üç tane parçamız varmış. Arkadaşlar üç parçaya da şuradan bir sandık alalım. Boşa gitmesin. Zaten yine ben bu sandıkları da ayrı bir video içerisinde sizlerle beraber açacağım. Evet arkadaşlar, elmas harcamamız da bu kadardı. Bence gerçekten şanslı bir elmas harcama oldu. Çünkü ben minimum iki bin elması harcayacaktım ve ikisini de çıkarmaya çalışacaktım. Ama geçip de arkadaşlar bin sekiz yüz elmasa gardiyanımızı, loot sandığımızı ve son olaraktan da şurada görmüş olduğunuz bu ifademizi de çıkarmış olduk. Gerçekten ifade de benim gayet hoşuma gitti. Bu kadar uygun fiyata üç eşyaya sahip olmak da gerçekten güzel oldu benim için. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya bir like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.